yirmi dört saatte evsel atıkları gübreye çevirebilen yerli ve milli geri dönüşüm cihazı geliştirildi. D E İ K Türkiye İsviçre İş Konseyi Başkan Yardımcısı Zeki Yıldırım'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptığı S R S T Grup tarafından geliştirilen farklı büyüklükteki cihazlarla pişmiş ve pişmemiş gıda ürünlerinin geri dönüşümü gerçekleştiriliyor.
yirmi dört saat içerisinde atığı geri dönüştürüyor. Yani diğer cihazlara baktığımız zaman kompost yapan makineler var. Bunlar da on sekiz haftaya kadar uzun bir zaman içerisinde, e, saklama ve, e, bekletme zorunlu oluyor. Dolayısıyla, e, bir kıyaslama bile yapmak istemiyorum ben kompostlarla bunları. Biz ciddi bir şekilde geri dönüşümü sağlayan atığın aşağı yukarı yüzde e, yetmişini tekrar dönüştüren bir makina yapıyoruz.
Zeki Yıldırım, geri dönüşüm cihazı sayesinde elde edilen gübrelerin Türkiye'nin bir nokta iki milyar dolarlık gübre ithalatını da düşüreceğini belirtiyor.
altmış bin ton gibi bir, e, evsel atık eğer üretiyorsak günde, bir günde, bunun, e, dörtte birine yakını evsel atıklar, pişmiş ve pişmemiş ürünler oluyor. Dolayısıyla bunun, e, yüzde yirmi beşini, yüzde otuzunu biz dönüştürmeye çalıştığımız zaman bu da, e, yani on beş bin ton gibi bir rakama geliyor ki bu korkunç bir rakam zaten. Bunun gübresini düşünelim, yüzde doksanını düşünelim. Yani bu, e, bizim, e, ithal ettiğimiz o bir nokta iki milyarlık bir, e, gübrenin, e, çok büyük bir, e, şeyini, e, kısmını karşılayacağını, karşılayacağını düşünüyorum.
Zeki Yıldırım, S R S T geri dönüşüm projesi için bugüne kadar beş milyon İsviçre frangı yatırım yapıldığını ve cihazın üretiminin Kocaeli Gebze'de gerçekleştiğini kaydetti.
Cihazımızın yüzde doksan yedisi yerli. Yerli mühendislerimizle yüzde yüz yerli diye çıktık biz bu öyle. Biz bu cihaz biz, e, İsviçre patentli, İsviçre patentli ve biz Türkiye'de tamamını, e, Türkiye'de üret, üretiyoruz. Yani yüzde doksan yedisi yerli. O da işte bir takım küçük kapsamlar yüzde üç gibi kısımda, e, dışarıdan almak zorunda kalıyoruz. Ama yüzde doksan yedisi yerli.
Nerede üretimi yapılıyor?
Kocaeli'de yapıyoruz şu anda üretimini, Türkiye'de yapıyoruz.
Zeki Yıldırım, geri dönüşüm cihazlarının kullanımının Avrupa'da yaygın olduğunu ve kullanımının da teşvik edildiğini belirtti.
İsviçre'de bunun kullanımı için çok büyük teşvikler de var. Yani elektriğinin yüzde ellisini karşılıyor devlet, e, kurduğunuz yerin, e, imkanlarını sağlıyor size. Ve yaşlılar evini düşünelim biz orada. İşte oradaki büyük restoranları düşünelim. Yerinde siz problemi, e, Çözdüğünüz için tabii büyük bir teşvikleri var. Bu Türkiye'de nasıl? Türkiye'de henüz buna pek fazla göremiyoruz. E, büyük oteller dedik işte, büyük otellerde bunun kendi bahçeleri var, kendi e, üretim alanları var. Bunlar e, kendi artıklarını gübreye deviş, e, dönüştürüp kendi bahçelerinde, kendi yerlerinde kullanabilirlerse bu korkunç bir katkı olacağını düşünüyorum.
Yıldırım, cihazların büyüklüğünün iki kilodan üç yüz kiloya kadar değiştiğini ve kullanım alanlarının da oldukça fazla olduğunu kaydetti.
Oteller, hastaneler, yemeğinin, içmenin olduğu her yerde bizim cihazımızı kullanabilirsiniz. Bireysel olarak da bizim makinalarımız işte size anlattığımız gibi iki kilodan başlıyor. üç yüz kilo siparişin, yani isteğe göre bu bir ton, iki ton, beş ton gibi büyük makineler de yapabiliyoruz biz. Yani iki kiloluk bir makinayı evinizin bir ev, e, mutfağınızın bir parçası gibi kullanabilirsiniz. Evdeki günlük atıklarımızı o makineye koyup sabahleyin gübresini de kendi evimizdeki saksılara yerleştirebiliriz. Hem evimizin atığını yerinde te- şey yapıyoruz, kokuyu önlüyoruz. Hem de onun gübresinden faydalanıyoruz. Dolayısıyla evden başlıyoruz biz. Evden, otellerden, hastaneler ve kantinler.